Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün yük yüklüyoruz. 2 saatte yapamadılar tabii ki de. İstanbul'a götüreceğiz. Abi bana diyor ki kavşaktan dön öyle daha iyi gidersin. Ya kavşaktan dönünce nasıl gidelim İstanbul'a? Bunlar yolda mı bilmiyor? İstanbul'a kavşaktan dönerek gidilir mi? Geliyorum abi. Dur sen öyle bağırma, geliyorum geliyorum. Bağırma. Arkadaşlar şimdi. Ya tır da kapatıyor. Abiciğim. Hani biz arkaya doğru mu gidiyoruz?
<laughs> Tır ileri gidiyor, biz arkaya gitmiyoruz.
Anne konuştum silersin.
Tamam.
Evet arkadaşlar şimdi abi bana gel diyor da gerçekten de zorlu. Abi hem gel diyorsun hem de dön diyorsun. Ben ne yapacağım şimdi? Motorun gitmesini bekliyorum. Zaten ben gidecekken yapıyorlar böyle işler ya. Sinir oldum.
Tamam mı? Kaç bakayım. Selamünaleyküm arkadaşlar. Merhabalar. Herkese hayırlı günler, hayırlı işler, hayırlı ne diyelim? Burasını boş verin arkadaşlar. Evet, şu anda arkadaşlar yolumuza Boyabat'tan yükledik, çıktık, devam ediyoruz. Yanımızda misafirlerimiz var. Şöyle Hilal Bilik ve kardeşim Nurcan Bilik. Şöyle de görebilirsiniz.
Merhabalar arkadaşlar. Desteğe devam.
Yani Bilik ailesi yanımızda. Sadece enişte yok. Enişte olmadığı için de yarım Bilik ailesi diyelim. Yarım, ya bütünü zaten kendisiydi.
Yarım birlik.
Kendisi yok.
3 kişi geldi, 3 kişi.
Evet.
Annemin karnındaki küçük kardeşim, benle annem geldi.
Evet. Boyabat'tan çıktık. Yolumuza devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar hemen buradan belirtelim. İsteğimizi yerine getirmenizi de rica edelim. Yani buradan Bilik Ailesi YouTube kanalına da desteklere devam. Montajcımızı biliyorsunuz enişte. Adama yani. Geçen de zaten bir lokum aldıydık adama, lokumunu da vermedik. Akşam isteği. Badi Uğri buralara da bir şey almadın diye. Halbuki evde yoktu. Ben de verdim başkasına. Ne yapayım yani?
Nasip. Kime niyet, kime kısmet.
Aynen.
Şu an nereye gidiyoruz? İstanbul'a.
Evet, şu anda İstanbul'a gidiyoruz. Bayramoğlu'na. Bahar teyzeye yakın yani. Tuğla boşaltacağımız yerde herhalde.
Bu boşaltacaksın, sonra biz de gideceğiz değil mi?
Aynen. Yok. Boşaltmadan seni götüreceğim Bahar teyzem diye.
Yok. Yeni kuzenim olduğu için.
Şunları kapatalım.
Hilal Hanım şoförlük dersi alıyordu. Ben demin şeydeyken aşağı indim. Kendi kendine araba sürüyordu buralarda.
<laughs> Yani eski evimizde yaklaşınca babam bırakıyordu. Arabalardan bile ben geçiriyordum. Sonra fark etmeyin babam yapıyordu.
Yani sürüyorsun arabayı yani.
Evet, gerçekte öyle olmuştu değil mi anne?
Evet.
Gerçekte gerçekten arkadaşlar sürdü. Öyle dururken sürmedin yani, gerçek.
Bu tuğlanın maddesi bu dağlardan mı çıkıyor?
Aynen o topraktan.
Gri gibi gözüken herhalde o.
Aynen. Eşip eşip getiriyorlar işte.
Bir de yakın.
Yaylana yaylana gidiyor Erol.
Woohoo! İstanbul'a ancak akşama varırız.
Şimdi ne tarafa gidiyoruz?
Herhalde.
Benim nevrim döndü. Biz geldiğimiz tarafa mı döndük?
Yok, Kastamonu tarafına gidiyoruz biz.
He.
Dayı ama bir şey diyeceğim, sen akşam belki boşaltacaksın yani.
Sabahtan boşaltacağız.
Ha.
Şimdi yükümüzü sabahtan boşaltacağız. Gideceğiz. Hiloşumu da görün burada yani. Misafirimizi burada.
Yani bizi bırakacaksın akşam. Sonra sabah olunca da sen mi yükü dökeceksin orada?
Evet, ben gideceğim, yükü boşaltıp geleceğim.
O zaman sabah olana kadar İstanbul'da Bahar teyzemlerde yatarsın.
Bakacı yok, bana bir yatak yeri verirse senin kuzenin geldi, benim yatağı kapının önüne koymuşlar.
Ben gelince bana ne olacak?
Vallahi bilmiyorum artık, sen de kapının önünde mi yatarsın? Sana bir yatak ayarladılar. <laughs> Bakacı yok gitti. Durumumuz kötü yani. Bu gele bu bebek bizi mahvetti.
Söyledik mi anne biz? Yani bebeğe her şeyi alıyorlar da bize yok yani yer arkadaşlar. Yani kapıda kalma ihtimalimiz var. Dedem de bize atıyor, herkes bize atıyor. Biz nerede kalacağız?
Hangi deden attı seni kapıya?
Ali dedem.
Ali deden de mi attı seni kapıya?
Yani kapıya diyor ya.
Ama niye attı? Ali dedenin yanına gitmedin. Anneannem bırakmış gitmiş onu.
E sen o zaman Ali dedenin yanına gitmedin ama Ali deden şu anda evde yalnız.
Evet, bence Hilal'i Ali dedesinin yanına bırakmamız lazımdı giderken.
Hayır ya. Onu hep gördüm, artık bebeği göreceğim ben.
Tamam, dedeni gördün de o dede evde tek başına kalmış. Ya hasta olursa kim bakacak dediye.
Yemeğini falan yapman lazımdı.
Olmaz.
Deden duymasın bunları. Seni eve sokmaz sonra daha.
Sen söylersen duyar.
E sen söylüyorsun ya buradan hepsini zaten.
Eyvah. Burayı babam silsin arkadaşlar. Ya.
Babana artık rica mı edersin, nasıl edersin bilmiyorum yani. Seni kaybetsin buradan istersen.
Kaybederse hiçbir tanecik olmaz ki video. Yani video silinir tamamen.
O da zaten haberlerden başka burayı nasıl izlesin? Haberleri izler o.
Deden mi?
Evet.
Deden telefonuna da gidiyor bunlar.
Biliyorum da o anca haber ve maçları izler. Bunu izlemez.
Ha, artık bilmiyorum yani. İzlemez de izleyeceği tutarsa ne olacak?
Babam siler. İnşallah da siler yani. Tabii sizden bularken yaparsa hemen ararım.
Saat kaç? 9:41, 10 diyelim. Ondan akşam 6'ya kaç saat var? 8 saat. 7'ye. 7'ye vurdu vallahi.
8'de değil mi?
Yolda bir sıkıntı olmasa 7'ye vurdu.
Hayırlısıymış.
Dayım öyle kızıyor. Sonra arabalara.
Çok sinirlendiriyor beni ya.
Tamam da onlar da gitmek istiyor. O yüzden seni sıkıştırıyorlar. O zaman ne yapacağız?
Bileyim ben. Erol bak yolu dönemiyor, görüyor musun?
Niye dönemiyorsun?
Yok bu araba öbür araba gibi virajlara girilmiyor bununla ya.
Niye?
Ne bileyim bunda ya dorseden ya da kupanın yüksekliğinden mi kaynaklanıyor? Öbür arabayla daha rahat giriyorum ben virajlara.
Allah Allah.
Bununla giremiyorsun.
Acaba dorse ile kafa arasında mesafe mi az? O mu kasıyor?
Yok onunla alakası yok.
Anne sabah.
Ya dorse, light dorse ondan mı yapıyor?
Ya da dur, güneş gelirse konuş.
Çözemedim. Kupanın yüksekliğinden de olabilir.
Anne bir tane.
De sanmıyorum. Kupanın yüksekliğiyle alakalı bir şey değil bu. Dorse ile alakalı bir şey bence.
Arkadaşlar bu arada yani bizim arabamızla Bafra'ya da ulaşamıyoruz. Dayım 2 saat 2 dakikada yani ulaştı Bafra'ya. Bafra'yı da geçti yani.
Ama yollar bomboşudu.
Evet, çünkü akşamdı. Çok erken uyandık. Ben de dün kaçta uyumuştum?
Akşam saat 9'da uyumuştun sen.
Tam da çocuk zamanında uyumuştum işte.
Evet, çocukların yatacağı saat gibi değil mi?
Evet, çok uykum geldi.
Gözlerimi kapatacaktım, ben de kapattım.
Senin YouTube kanalının ismi ne?
Hilal Bilik TV. Arkadaşlar onu da izleyin. Tam 2 videom geldi. İsim okumaya da başlayacağım artık. Babam izin verirse.
Söyle kanalın ismini bir daha söyle.
Hilal Bilik TV.
Abone olun de, izleyin de.
Hilal Bilik TV. Arkadaşlar abone olmayı da unutmayın he. Ben böyle gözükmüyorum. Heh.
Gözüküyorsun sen, gözüküyorsun.
Arkadaşlar yani gerçekten çok heyecanlanıyorum. İlk kez İstanbul'a gidiyorum ve Kız Kulesi'ne de gitmek istiyorum. Hikayeyi de anlatayım mı?
Anlat bakalım.
Şimdi bir tanecik kral varmış arkadaşlar. Sonra o, bilmeyenler için anlatayım. O uyumuş rüyasında kızını bir adam kaçırıyormuş. Sonra o adam, bunlar gerçekti. O adam ona denizin ortasına bir kule yapmış. Ona göndermiş. Yiyecekler gönderirken içine yılan girmiş arkadaşlar. Yılan onu ısırmış ve kız ölmüş. O yüzden kız olduğu için Kız Kulesi adı. Ama arkadaşlar bunun da anlamı ne yani? Hiçbir zaman ölümden kurtulamayız. Yani bir gün biz de öleceğiz.
Evet.
Babam da bana şeyde anlatmıştı. Yemekte. TRT Çocuk'ta da Kız Kulesi Masalları diye bir film başlamış. İzleyenler bilirler. Açtım mı videoyu?
He, açtım, seni çekiyor.
Ana.
Az bu yana gelebilirsin, koltuğumu bu yana çekebilirsin.
Allah valiz.
Valiz deme, koltuk de.
Niye?
Koltuk yaptık ya diye. Bizi niye rencide ediyorsun burada?
<laughs> Valiz koltuk ama bu valiz koltuk.
E tamam, ne yapalım böyle bizim şimdi.
Valiz koltuk derken arkadaşlar yani sürülebilen koltuk.
Hani çekmeyeyim mi seni bu kameraya?
Çekiyor.
He.
Çayımız olmadı ki.
Anne vallahi şimdi çayı mı bekleyeceğiz?
Ya kızımın keyfini annesi sen de yani.
Sen zaten meyve suyunu da iç.
Hı.
O yana da koysana.
Benimki burada bir kol olsun. Koyayım hepsini, isteyen istediğini yer. Anne ya nasıl hiç?
Ya sen oradasın, ne diyeceksin masayı? Ben masayla bir işim yok.
Bu masa nasıl çıkarılıyor anne?
Tık diye çıkarım.
Abla.
Ya.
Böyle.
Az daha çek.
Şekiller ne alaka?
Gelmiyor ki.
Tamam. Az daha gelecek az.
Üstü nasıl açalım? Takıldı bir yere.
Heh.
Ha böyle.
Harika. Dur işte.
Allah.
Ay, iğrenç. Abur cuburları da şöyle koyalım.
Tamam ben yiyeyim bunları burada.
Hayır ya. Yerimizi değiştirelim. Nasıl burada ya?
<laughs>
Annen nereye oturacak kızım? Sen otur yerinde.
Kızım aha önünde masa var ya.
Sen düzgün gene otursana yerine. Bacakların şöyle adam gibi. Ha, sandalye oturur gibi.
Arkadaşlar.
Heh.
Ha ıslak mendili al.
Sen yerine oturamıyorsun ya.
Ne yapabilirim ya?
Ne bileyim ben ne yapacaksın ya? Tamam, <laughs> valiz valiz değil. <laughs> Olsun, sonuçta koltuk da sonuçta koltuk yani.
Valiz ama. Valiz koltuk değil. <laughs> Valiz. Valizle oturulur mu?
Evet arkadaşlar, şimdi Kurşunlu'ya girmek üzereyiz. Kurşunlu'ya doğru devam ediyoruz. Hilal Hanım piknik yapıyor burada arabanın içinde. Abur cubur pikniği.
E tamam da daha açmadım ben hiçbir şey.
Açarsın.
Tamam açayım.
Şeyi takayım mı?
Tak.
Ama öyle dök. Öyle dökülür Hilal, öyle olmaz.
Allah Allah Allah.
Bez abi. Nasıl? 10 numara mı?
Hı hı. 10 numara 5 yıldız.
Ama dayına ikram etmiyorsun hiç.
Hiç bana ikram etmeyin ya.
Ağzına versin de dayın ağzına da.
E burada olsun.
E nasıl uzanıp alsın, versene sen.
Bu otomatik gidiyor işte, dayım da yapsın ne var ya.
Otomatik gidiyor da direksiyonu gitmiyor bunun.
Şöyle yapalım, şunun içine dökülsün.
E direksiyon niye gidiyor? Araba gidiyor ya.
Şöyle.
Hı?
Bir tane de ben yiyeyim bari.
Nereye geldik?
Bakayım. Şehir dışı bir yere gelmişiz, evler var hep.
Kurşunlu.
Samanköy. Samanköy'de mi?
Kaynadı herhalde bu ha?
E bu da samandan yapılma.
Az daha dur.
Samanköy'de bunu yemek lazım değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar Samanköy. Bu da samandan yapıldı. Samanköy'de de bunu yemek lazım değil mi anne? Saman.
Ver dayını ver.
Ya samandan derken hani var ya böyle neyden? Bilmiyorum. Şeklim.
Hani ne yaptığını anlatsana burada millete.
Ne yapıyor?
Ne bileyim, ne yapıyorsun şu anda?
Keyif.
Her ortamda keyif yapmasını biliyor bu Hilal.
Sen oradan dış ses gibi söyleyeceğim, gel kameranın önüne ya.
Ama sen hep keyifleri dayına yaslıyorsun. Dün akşam dayın bize misafirlikteydi. Hiç önüne keyif koymadın.
Nasıl ya?
Sen oraya gidince, Bafra'ya gidince burada da bak burada tırın içinde bile keyif yapıyor.
Annem çay vardı, fındık ceviz vardı. İstese kek ona da verirdim.
Onları annen getirdi. Sen bana getirmedin ki bir şey.
Ben anneme bir şey ver dayıma dedim, orada ikna ettim.
Değil mi?
Şimdi yakmayalım.
Çayları koy diyor işte.
Şimdi dayının kahvesini yapalım.
Ama kahveyi ben koyacağım.
Yakarsın ha.
Kendime de yapayım, sen meyve suyu iç.
Üçü biri, anne üçü bir arada kreşte buldum. Üçü bir arada. Açılmıyor bu anne, dökmesin ben yapayım. Açmasını
Rüzgarını alayım.
Aç da ben dökeceğim.
Sen karıştır ben dökeyim de. Dikkatli karıştır bak dökülmesin.
İlk önce kahveyi soğutmamız gerekmiyor mu?
Eloş ne içecek?
Meyve suyu arıyorum.
Ha.
Bunu mu?
Evet.
Çocuklar çok kahve içmezler bence.
İki tane içtim bugün. Yeter daha.
Ben de alırım kendime kahve.
Sen ben yapayım mı?
Burası nereden açılıyor?
Hani oradan değil, orada yok ki tabak. He, üçü bir arada mı dökeyim?
Bir kere bile şeye Ilgaz'ın tünelden aşağı, rampadan aşağı sallandım.
Evet. Burada keyif yapıyorsam ben.
İki tane arı, üç tane arı girmiş idi arabanın içine. Attım mı bunları ben dışarı. Bir tanesi gelmiş bu koltuğa yapışmış buraya arkaya.
Allah Allah.
Ben de çay suyunu koydum. Bundan sonra kahveyi yaptım böyle. Arkama da yaslandım buradan aşağıda arabayı bağladım şeye.
Anne ben de yiyeceğim değil mi bunlardan?
Yavaş yavaş iniyordum koya.
Ben de bunlardan yiyeceğim değil mi?
Abla arkama yaslanınca o bir yangı düştü burama. Burama bir daldım. Çay şey abla o yana bir yana sallayınca arabayı kahve döküldü oradan bacağımdan aşağı. Sırtıma ağrı soktu. Yolun kıyısına zor attım arabayı.
Koskoca açık alanda arabayı mı bulmuş gelmiş girmiş?
2-3 tane girmiş idiler onlar. Ben onları attım mı dışarı havıyla. Bu bir tanesi gelmiş geri demek ki yapışmış buraya.
Ben temizledim burayı.
Tamam olsun, bir seferlik seni o kadar idare edecek artık, yapacak bir şey yok.
Evet, oraya arabadan yaptım. Araba çok sağlam.
Ya bir seferlik idare edecek artık. Ne yapalım yani? Geldin başımıza bir kere. Bir kere oldu ya.
Arama.
Sen.
Niye? İstanbul'a nasıl?
Ha, burası bizim Bafra.
Aa, İstanbul diyor arkadaşlar orada. Yani geleceğiz değil mi dayı birazdan? Yaklaştık arkadaşlar herhalde İstanbul'a. Şu an beni izleyenlerden yani dayımla bizim, annem falan. Hiç İstanbul'a giden oldu mu aranızda? Ya da İstanbul'dan bizi izleyen?
Bu videonun altına yazsınlar İstanbul'dan bizi izleyen.
Evet, yorumları yazın arkadaşlar. Ya İstanbul'dan bizi izliyorsunuz ya da İstanbul'a gittiniz mi?
Kızımın Hilal Bilik TV kanalında seyredin yani. İzleyin, abone olun.
İki tane video çektim. İsim okumaya da başlayacağız da hiç annem slime çektirmiyor bize. Babam alsın yapacağız.
Neyi yapacaksınız?
Slime. Çok izlenmiyor da ben seviyorum yapmayı ya. 10 kilometre sonra İstanbul.
Ama kameranın önünü kestik.
Hangi kamera?
Aşağı oturman lazım. Aşağı otur.
Hangi kamera var?
Arkandaki kameranın.
Arkamda.
Buradaki de var, buradaki de var.
İkisine de el salladım da.
Evet.
Uçak. Evet, İstanbul'a 2 saatimiz kaldı arkadaşlar.
Bu? Hangi 2 saat?
Uçakla mı?
Hayır.
Buralarda ne göl var, ne deniz var, ne yeşil var.
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok. Nasıl yaşıyor bu insanlar burada? Ben anlamadım ki ya.
Yok arkadaşlar, yok. Hiçbir şey yok.
Dümdüz arazi.
Nifa var bir tek, Nifa.
Çiftçilik yapıyorlar da.
Bir tek Nifa var.
Çiftçilik yapıyorlar da yorulunca bir gölge arar insan. Ağaç da yok.
Şemsiyeyle gezin.
<laughs> Allah kolaylık versin, bilmiyorum. Bizim memleketimiz güzel, her yer güzel de. Tabii insanlar, her yerin insanı da alışmıştır herhalde memleket. Ben yapamam buralarda.
Abuzittim ki.
Sana dedim Abuzittin diye.
Kaç saatten beri abuzittim benim miyim yani?
Herhalde.
Onu anneme deseydin ya. Ya da küçük kardeşime. Küçük kardeş. Tam getirseydim İstanbul'a gel.
Eskiden dedenler bu yolu 2 günde 3 günde anca gidiyordular.
Diye şöyle.
Sen şimdi zabattan çıkıp akşamdan oraya iniyorsun.
Neyle gidiyorlarmış? Kanıyla mı?
Kamyonla da. Enterile.
Gamyıyla mı? Gamyı. Anne şu çok...
Nasıl? Onlar da bu yollardan mı gidiyorlarmış?
Ya. Tabii o zaman yollar böyle değil.
Geliyorum arkadaşlar, siz beni bekleyin.
Şu.
Geliyorum. Geliyor şu arkadaşlar, gitarım yok ama.
Gitarım yok ama ben gene de sıtarım de.
Gitar olsaydı daha iyi olurdu be.
Seni görmüyor ki kimse. Aa, oradan görüyorlar ama.
Bir şey diyeceğim, gitar olsaydı daha iyi olurdu.
Ha. Nasıl olacaktı?
İyi olacaktı. Uy.
Gitarım yok ama yine de starlığım üstümde de. Yine de starım ben de.
Getireceğim bir dahakine gitarımı. Geliyor star. Şimdi çalmış gibi yapıyorum. Dın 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 dın. Kemençe mi çalsam anne?
Hangisini çalarsan çal.
Ya anne ben şov çalacağım, şov şov. Arkadaşlar gözlüğümü takacağım. Her şey çok karanlık gözüküyor. O yüzden böyle daha iyi. Ne çalsam? Arkadaşlar ne çalayım size? Ne çalabilirim?
Ankara'nın bağları.
Anne ben...
Kıvrım kıvrım dağları de.
Anne kemençe çalmıyorum ben. Bakalım ne bulabilirim? Hangi şarkıyı biliyorum ben?
Şöyle otur da şurayı bir görelim.
Ah kalçam kırıldı anne, buraya geldim. Anne ne oluyor?
Ama sen bunu kaldırdığın için öyle oldu. Otursaydın böyle olmayacak.
Ne oldu?
Çanak kırıldı.
Arkadaşlar bakın. Zor tutundum arkadaşlar. Arkadaşlar ne çalsam? Ne çalayım anne?
Çebençe.
Dıvrım dıvrım.
Anne.
Kessene.
Anne. <laughs> Hayır ya, gitarla çalabileceğim. Ben hangi şarkıları biliyorum?
Evet arkadaşlar, mazotçuya geldik şimdi. Mazotumuzu aldıktan sonra yola devam.
Arkadaşlar buldum ne çalacağımı. Dayım dursun da çalacağım size. Dayı durdurma, sen gidince ben de bir şov yapayım arkadaşlar.
He.
Arkadaşlar şimdi yapıyorum.
Buyur Hamza Bey.
Nasılsın? İyisin, hoş geldin.
Down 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 down.
Benim yeleğim nerede?
Bakayım.
Şuradan da yeni şeyini var.
Nerede giyeyim sırtımı, onu üşüdüm sırtım.
Na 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 na
O sen olsan bari.
Hayır, o sen o zaman değil. Hani vardı ya.
Bugün falan mı çekeceksin?
Kalbim neydi yavrum?
Öyle mi dedi? Kim dedi lan? Bir yerden haber geldi.
Hani vardı.
Öyle bir haber yoktur ya. Pastara getirmişsin, doldurmuşsun.
Söyleme nesini bilir o kendini vardı ya.
Ha, öyle bir haber yoktur Hamza. Bugün ayın kaçı?
Su neydi ama?